Efendim ekonomiden bahsediyoruz ama ekonomiden memnun muyuz?
Ben elli dokuz yaşındayım. Bugüne kadar memnun olmadım ki bugün memnun olayım.
Neden elli dokuz senedir memnun oldum?
Ya her zaman aynıdır. Ben lise İstanbul'da okudum. İstanbul'da doğma büyümeyim. İstanbul burada biterdi. Coca-Cola fabrikası vardı. Şurada biter senin yaşın. Şurada biter İstanbul.
otuz iki.
Heh, şurada biterdi İstanbul. İstanbul, geri kalan İstanbul yoktu. Haliç Köprüsü açıl, açıldığı zaman ben bisikletle gezerdim Haliç Köprüsü'ne. Birinci köprü. O halde e, o zaman da aynıydık. Haliç Köprüsü'ne günde otuz tane araba geçerdi, sayardık. O zaman da açtık. Bugün seksen beş milyon nüfus var. yirmi sekiz milyon araç var. Yine açız. E, o zaman biz ilkokula giderken ayakkabıyı iki sene giyerdik. Şimdi benim dört tane çocuğum var. En basitinin on beş tane ayakkabısı var. E, ağladığımız tek şey, tek şey gariban. Ben İstanbul'un en tenha, en gariban semtinde oturuyorum. Gaziosmanpaşa, Gazi Mahallesi'nde. Gariban semttir. Yani hepsi işçi emeklisidir, işçi çocuğudur. Abartmıyorum, yetmiş seksen tane nargile kafe var. Geçen bir içtim ben de, ben de korktum. Ya girme de pişman oldum. Çay on lira, Nescafe yirmi lira, nargile yetmiş.
Kafeler, kafelere zaten şey diyorlar. Lüks.
Ya lüks de bu kafe para kazan, kazanıyorsun.
Yok, gitmek lüks diyorlar kafelere.
Hayır, gitmek lüks de ben sana burayı bahsetmiyorum.
Yok yok, lüks mü sizce kafeye gitmekte?
Hı? Bir insanın sosyal alanı her şeyini kar- karşılaman lazım. Yani lüks saymam ben onu da biz bunu ödeyebiliyorsak diyorum. Ödeyebiliyorsak ne yap ne yap ya ben ne diyorum? Ben emekliyim, çalışıyorum.
Geçinebiliyor musun?
Bakın şöyledir, şöyledir. Senin bir araban vardır, Tofaş'tır. Tamam mı? Ben otuz sene Tofaş kullandım. Sen o arabaya alışmışsındır, o arabayı bilirsin. Ama öbürünün arabası on milyarlık arabadır. O, on, o onladır, onun yakıtına göredir, onun şeyine göre. Sen sofraya oturursun Boğaz'da, Boğaz'da iki milyona, iki bin liraya, beş bin liraya, on bin liraya sofradan kalkarsın.
Değişir tabii ki de, o herkesin bütçesine göredir.
Ben de bak aynen karnın doydu mu doydu. Ben de Aksaray'da veya Küçük Pazar'da girerim su, su, sulu yemek lokantasına, dört çeşit yerim. Pilavı dört liraya yerim. Sulu yemeği on iki liraya yerim.
Hangi ülkede yiyorsun pilavı dört liraya? Bana bir söyle. on dört tane ülke gezdim. Hangi ülkede yiyorsun dört liraya pilav? Hele gel kardeşim.
Gel abi gel şöyle gel sana, sana da.
Gel. Gel tartışalım gel. Ben sana bak şimdi benim arabam da var. İşim de var. Şirketim de var. Her şeyim var yani. Durumum iyi.
Şirkete mi geldik?
Hayır hayır durumum da iyi bak. Şimdi bak ben sana bir kağıt göstereceğim. Arabaya biniyorum. Karayolları haftada bir bana icra gönderiyor. Neden biliyor musun? Benim H G S'imde para olduğu halde bak ağa gösteriyorum. Beni avukata veriyor. Kes plakamdan düş. Para var orada. Düş. A- avukat parasını da alıyor.
Olabilir abi.
Bir de nasıl olabilir? Ya ben bu Türkiye'nin vatandaşı değil miyim?
Sen şoför değil misin?
Yok kardeşim, kendi arabam.
Kendi araban. Hiç şoförlük yaptın mı onunla?
Evet. Yaptım. Ne şoförlüğü?
Kaza yaptın mı hayat?
Kendi arabam, kendi
Ya kendi
Hayır, kendi kendi
arabam.
araban abi.
şahsi arabam.
Şahsi araban diyorum.
Tamam, bu plakasına niye düşmüyor?
Hiç sürdün mü? Hayır. Hiç sürdün mü o arabayı?
Ya sürmezsem bana niye ceza gelsin?
Hiç kaza yaptın mı hayatında?
Hayır.
He?
Hayır.
O zaman vallahi sizinki bambaşka.
Abi H G S ile ne alakası var kazanın?
Bambaşka ne abi? Güzel kardeşim, H G S ile kazanın alakası yok.
Ya bir dakika kardeşim, bir örnek veriyorum sana ya.
Yok, kazanın H G S ile ne alakası var?
Şimdi bak güzel güzel, güzel insan bak.
Ben nereye getiriyorum, o başka, o başka.
Ben seni aydınlatayım. Bak güzel abi, ben sana aydınlatayım.
Evet.
Hani net olsun. Şimdi bir arabaya binersin, tamam mı? Ben şu Irak'tan yakıtın giriş ülkeye, Türkiye'ye girişi ne kadar biliyor musun abi? Litresi. yirmi beş kuruşa giriyor. yedi yıl kaldım Irak'ta. Kuzey Irak'ta yedi yıl kaldım. iki buçuk liraya giriyor. Yani iki, yirmi beş kuruşa giriyor.
Niye geldin? Niye geldin buraya?
Nasıl?
yirmi beş kuruş mu iki buçuk lira mı? Çok.
yirmi beş kuruş.
Ha.
Litresi yirmi beş kuruşa. Ben yirmi liraya orada arabamın bütün şeyini dolduruyordum. Depoyu fulluyordum. Burada altı yüz liraya depoyu fulluyorum. Ve gittiğim yola çıktığım zaman H G S ödüyorum. K G S ödüyorum.
O zaman niye geldin abim?
Benim ülkem kardeşim, bu ülkeye iki tane de şehit vermişim. Hayırdır, niye gelmeyeceğim? Neye sahip çıkıyorsun?
Hayır, bana o kadar güzel anlatıyorsan orayı.
Ben iki tane de şehit vermişim ha.
Bak o kadar güzel doksanlı yıllarda doksan doksanlı yıllarda
Bir on beş Temmuz'da vermişim, bir de seksen darbesinde vermişim. İki tane şehidim var bu ülkeye. Bak ismini de verebilirim.
Dur abi hemen geliyorum.
ya herkesin var, yalnız senin mi abi?
İki tane de şehidim var bu ülkeye benim. Ha yok, kimse diyemez yani sen ne işin var. Kimsenin babasının ülkesi değil.
Ben senin ne işin değil, güzelleme yapıyorsun diyorum.
Ben bu ülkede hayır düzenleme değil la, ben kardeşim diyorum ki bu ülkenin vatandaşıyım.
Güzelleme yapıyorsun.
Bak bu ülkeye vergi veriyorum. Bu ülkede bir şey kaçak yapmıyorum.
Sen mi veriyorsun?
Üç tane firmam var benim.
Hepimiz veriyoruz ya.
Üçünde de vergisini veriyorum. Kaçak bir şey yapmıyorum yani.
Ya ben de veriyorum.
Katakulle işi yapmıyorum.
Vermeyen var mı?
Bak şimdi bu devletin görevi, baştakinin ben kötülemem. Seçilmiş hiçbir cumhurbaşkanını kötülemem. Kötü de değildir. Bak kötü de kimse diyemez. Seçilmiş. Bu halk onu seçmiş, oraya koymuş mu? Kardeşim on, bir, bir dünya bir, bir dünya ülke geziyorum.
Ne varsa hata söyleyeceksin. Ne demek?
Hiçbir ülkede karayollarında adam otobana girdi diye ücret ödemiyor. Türkiye'de ben buradan bir giriyorum yüz on yedi lira şey yüz otuz yedi lira sadece köprüde ödüyorum. Konya Ankara yoluna giriyorum altı yüz üç lira ödüyorum.
Kaç yaşındasınız?
otuz dokuz yaşındayım.
otuz dokuz yaşında.
Evet.
Benim yaşım elli dokuz. Bak abim.
Tamam.
İzmir yoluna gittim Adapazarı'na.
Benim abi Türkiye'nin seksen bir vilayetidir. seksen vilayetini gezdim Sivas hariç.
Bir dakika. Bir dakika anlatıyorum sana. E, oradan Afyon'a kadar nasıl gidiyordun? Kafayı çıkarıyordun. Araba geliyor mu? Araba geliyor.
Kim demiş abi?
Nasıldı o yol?
He?
Nasıldı o yol?
Sürüyorum virajlı yol. Gene virajlı, sadece asfalt yeni.
Ne virajı ya?
Bak yine sadece şu an asfalt yeni.
Ne virajı be abim ya? Bir gidiş bir gelişti.
Güzel kardeşim. Bak güzel kardeşim yolu bak o o elli dokuz yılı şimdi iki bin yirmi iki yılındasın.
Ya biz cahiliz ya sen bizi şey yapıyorsun abi. Ne elli dokuzu ya?
iki Sen diyor tamam kardeşim ben de onu söylüyorum.
Ben sana on beş sene öncesini anlatıyorum ya.
Ne on beş senesi ya, yirmi iki senedir ülkeyi yönetiyor. Bak şimdi doları git bak. Ben do, adam kendi doların bir kere yükselip inmesi çok şey değil yani. Türk parasının değeri kalmamış. Şu an doksan, doksan dört model Tofaş al kırk üç milyara alıyorsun. Niye?
Niye? Ne güzel işte.
Niye o kadar fiyatı
Değerlenmiş.
Dur abi gel yanıma.
alıyorsun?
Niye değerlenmiş işte?
Yok yok dur gel gel dur.
Değerlenmiş.
Dur abi sen de şey yapacağım.
Değerlenmiş mi? doksan dört model ya, benden büyük.
E tamam.
Araba benden yaşıt yani. kırk üç milyar.
Tamam ne güzel işte.
Ya bu millet, bu insanların çoğusu bak hepsi öğrencidir.
Kaç milyon araba var Türkiye'de?
Ya ben ona bakmam ki ya kardeşim. Ben bineceğim arabaya bakarım.
Ya bir dakika.
Git şurada ben Irak'ta Hummer Jeep'e biniyorum. sekiz bin dolara alıyorum. Burada altı trilyon. Niye?
Ya burada sen o dediğin Tofaş'tan var mı hiç?
Ya ülkeden ya hiç şehirden dışarı çıkmamışsın bak.
Kaç tane var?
Nasıl?
Kaç tane Tofaş var İstanbul'da?
Dolu.
Ben sana şu trafiğe çıkalım oturalım.
Dolu mu?
Ben Hummer Jeep'a Irak'ta biniyorum.
Dolu.
Ya yap.
Irak'ı kötülersiniz.
Ya siz var ya.
Fakir bir ülke dersiniz bak.
Kim kötülüyor ya? Hiçbir ülkeyi kötüleyemez.
Fakir bir ülke derler. Bak dinle.
Hiçbir ülkeyi kötüleyemezsin.
Bir dinle. Fakir bir ülke derler. Geride kalmış bir ülke derler.
Hiçbir ülkeyi kötüleyemezsin.
Adam ben orada Hummer Jeep'e biniyorum. sekiz bin dolar alıyorum. Burada Hummer Jeep'e gidip soralım bir bakalım. Kaç trilyon?
Ya siz var ya, ya hikaye anlatıyorsunuz ya masal.
Ya ne hikayesi kardeşim? Benim oranın vatandaşlığım da var güzel kardeşim.
Ya ne yapayım vatandaşlığın varsa?
Sen neyin hikayesidir ya?
Ya ne yapayım
Benim
Abi niye durduk yere yalan söylesin bir
vatandaş?
çifte, çifte vatandaşlığım
insan?
Yalan değil abim, yalan değil.
da var yani.
Ya da neden bir hikaye anlatsın?
Yalanla alakası yok. Ya bu kadar güzel bir... Hayır.
Buyur dayı.
Ya ne yapayım? Ne yapayım?
Buyur.
İsterse elli tane, ya elli tane
Dur abi T C'm falan vardı, göster.
Yok yani.
vatandaşlığın olsun. Ne yapayım ben?
Hayır güzel kardeşim ben diyorum ben orada sekiz bin dolara binerken Hummer Jeep'e en lüksüne. Sen niye burada altı trilyona biniyorsun? Ne anlamında? F- değişen fark ne?
Nerede ben hamurcu bir, hamurcu bir kiralamadım bile yani.
Hayır hayır burada değişen fark ne?
Kiralayamam bile.
Niye bu binemezsin? Niye sen binemiyorsun o arabaya? Senin ne eksiğin var yani? Ben onu soruyorum.
Benim mi?
Senin ne gibi bir eksiğin var?
Ben, benim ne eksiğim var biliyor musun?
Senin benden ne gibi bir eksiğin var şu an?
Benim babam, be, benim babam bakkaldı. Tamam mı? Bir paket margarini dör, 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 dörde, dörde bölüp satardı İstanbul Beyoğlu'nda.
Ya benim babamın hiçbir şeysi yoktu. Tamam da benim babamın hiçbir şeysi yoktu.
Dörde bölüp satardı.
Benim babamın hiçbir şeysi yoktu.
Biz İstanbul gibi yerde şey, mahalle çeşmesinden su alırdık.
Bak güzel insan. Bak güzel insan.
Tamam mı? Daha dün.
iki bin yirmi iki yılına gelmişiz. Ben diyorum ki benim diyorum ki senden bir eksiğin var mı? Senin benden bir eksiğin var mı diyorum. Ve da şu insanın benden bir eksiği var mı?
Yapalım güzel olsun. Ya yapalım.
Ben ben beş yirmi B M W ile geziyorsam bu insan niye gezemiyor?
Yapalım. Güzel olsun. Anlatmayla bir şey olmaz ki. Anlatmayla bir şey olmaz ki.
Ama karşındaki anlamıyorsa onu anlatman lazım.
E sen bu öğrencilerin hep...
Şimdi şöyle diyelim, şöyle diyelim, şöyle diyelim, şöyle diyelim.
Hayır hayır. Öğrencilere ben diyeyim ki bu dersler kötü, bu dersler. O ders kötünden bir şey. Yapalım o dersi, düzeltelim.
Tamam, şunu soralım. Biz abi daha daha iyi anlaşacağız.
Biz ne? Ya bura kötü, bura kötü.
Bak bir dakika.
Düzeltelim bunu.
Tamam bir dakika.
Neymiş? Hata neymiş?
Sizce ekonomi iyi mi?
Ne?
Ekonomi iyi mi?
Ekonomi ne zaman güzel oldu ki, ne zaman?
Tamam burayı da söylüyorum. Ben burada sekiz bin dolara biniyorum. Sen niye binemiyorsun diyorum.
Abi, abi aynı şeyi konuşuyorsunuz. Diyor ki ekonomi ne zaman güzel oldu ki diyor.
Nasıl ne zaman güzel oldu ki ya?
Ya sen, sen, sene yetmiş dokuz Bülent,
Hiç olmadı ki diyor.
Ya niye yetmiş dokuz abi?
Bülent ya bir dakika ileri geliyor, her seneye geliyorum.
iki bin yirmi ikideyim ben şu an. Niye yetmiş dokuzu konuşuyorsun?
Bu ne zaman diyorum, ne zaman? E, Ecevit gidiyor Libya Kaddafi'ye, memurların memurların maaşını ödedik rahmetli.
Ya Ecevit hala lojmanda adam adam devlet lojmanında öldü ya.
Rahmetli
Allah'ını seversen. Çıkıp dediğin zaman bir yüzüktü. Bir yüzük dedi.
rahmetli diyorum, bir şey demiyorum.
Şimdi bak dünyanın beşinci sıralamasında.
Bak bak. Ben Ecevit'in şahsına değil, ülkeyi anlatıyorum size, ülkeyi.
Google'dan yaz.
Nasıl düzelire gelelim biz?
Ben neyi anlatıyorum? Diyorum ki bak nasıl yapalım?
Ya düzelen cebine koymayacak. Bak
İşte nasıl yapalım?
Nasıl yapalım?
Türkiye'ye ne lazım biliyor musun?
Tamam onu
Ha,
Bu ülkeyi yönetecek.
tartışalım. Nasıl yapalım?
nasıl yapalım?
Bak bu ülkeyi nasıl kim yönetir biliyor musun abi?
O. Ha.
Komünist başkan yönetir. Başka kimse yönetemez. Adam çapa yapıyor, adam şey yapıyor. Burada kıçı kırık bir belediye başkanı bile, tamam mı? on dört tane konvoyla geziyor. Yakıtı da biz ödüyoruz.
Ne komünist, ne Müslüman, ne o ne bu adam yönetir.
Hayırlı işler. Ya abi adam çalmıyor. Bakıyorsun çapa yapıyor, kaldırım taşı döşüyor.
Nereden biliyorsun ya?
Ya getir gel.
Ya bugün çayımın çalmadığını, onun çalmadığını, onun çalmadığını, şahsını bilemezsin abi kimsenin ya.
Dayıcığım git, git kendi ülkene bir gez. Git, git kendi ülkene bir gez. Adam belediyenin kapısını bile söktürmüş.
Ya evde, evde, evde adamın beş çocuğu var, ikisi eroinci adam bilmiyor on sene.
Ben de diyorum ki bak git kendi ülkene, git kendi ülkeni bir gez.
Sen nasıl karşı on, on, on kilometre
Bak başka ülkeye gerek yok. Kendi ülkeni bir gez. Çoğu ülke, bak git. Kaç yaşındasın dedin? elli dokuz yaşında.
elli dokuz yaşındayım.
Bak Çoğu şehrini gezmemişsindir belki.
Ben mi? Ben doğudan, daha Artvin'den yeni geldim ben.
Belki diyorum bak.
Kar var diye.
Bak diyorum ki bak ben bunu mecazi anlamda söylüyorum güzel insan diyorum.
Ben doğudan geliyorum. Yok estağfurullah.
Çoğu zaman belki çoğu kişidir Türkiye'nin çoğu yerini gezmemiştir. seksen bir vilayetinin seksenini gezdim. Git adam Tunceli'de belediye binasının kapısını sökmüş. Diyor gelen vatandaş girsin derdini bir anlatsın. Adama bakıyorsun adam kaldırım döşüyor.
Bakın abiciğim. Çok güzel.
Çapa yapıyor.
Çok güzel.
Bizimkiler de buradan bir çıkıyor. Ben sana en güzel, en basitini söylüyorum.
Çok güzel.
Şuradan her belediye başkanı geçti mi yolu durduruyor.
Meca, mecazi, mecazi bir kelime vardır.
Ya seni ben seçtim. Sen ben seçtim. Benden neden kaçıyorsun?
İstisnalar kaideyi bozmaz. O bir tane güzel gibi olalım, örnek verelim.
Bak ben sana diyorum ki onu söylüyorum.
Ha, ha.
Diyorum ki sen beni seçtin değil mi?
Ya bir devamlı sen bana taş at, ben elim sana taş at.
Bak ben
Bu değil.
taşa gerek yok güzel insan.
Ha değil.
Ben diyorum ki sen beni sen sen beni seçtin değil mi?
Ha ne yapalım? Ne yapalım?
Seçtin. Ben senden niye kaçınıyorum? Niye senden uzak duruyorum? on beş on altı tane konvoyla gitmenin derdi ne yani? Bir toplantıya yirmi tane konvoyla gidiyorsun. Amaç ne? Seçen benim zaten. Benden niye kaçıyorsun?
Olmuyorsa değiştireceksin amca.
Bak benden ne kaçmanın sebebini soruyorum.
Vallahi olmuyorsa değiştireceksin.
Bak.
yirmi yirmi yıldır başında ne yapıyor?
Kuyumcunun kapısında kamera vardır.
Gidiyor.
İki tane.
Mu? beş yıl denersin, on yıl denersin. Olmadı mı atarsın gider.
Kuyumcununki daha hurdanınki.
Bugün bugün Meral Akşener'i, Kılıçdaroğlu'nu, İmamoğlu'nu korumazsan ters taraftan bir tepki gelir. Hepsini koruması lazım bunların.
Ya bunu en baştaki yönetmiyor mu?
Hepsini koruması lazım.
Bak dinle, bunu en baştan yönetilmiyor mu abi ülke? Ülkeyi kim yönetiyor?
Ya bireysel, ben genel konuşuyorum.
Hayır, hayır, ülkeyi kim yönetiyor şu an?
Ha, ha, ha. Ya Cumhurbaşkanı yönetiyor.
Cumhurbaşkanımız yönetiyor değil mi? Bak diyorum ki seçilmiş hiçbir insanı kötülemem. Bu herkes oy birliğiyle seçilmiştir. Bireysel olarak konuşmuyorum.
Size diyorum.
Sadece ben diyorum ki şimdi ben çıktım. Evimden çıktım. Arabama bindim. Çıktım Kars'a gideceğim. Erzurum'a gideceğim. Veya da ne bileyim kendi ülkemde herhangi bir şehrine gideceğim. Neden dünya kadar yol parası, yakıttan artı kullandığım otoban parası ödüyorum? Onu zaten vergilerimle yapmadı mı? Bu kim gelirse gelsin ha. Bu Ahmet Mehmet için geçerli değil. Sen de yarın başa gelmiş olsan bu senin sorumluluğunda olan bir şey. Devleti yöneten sen o yolu oraya yapmakla mükellefsin.
Bak
Bana kalkıp da o yolu yapıp da gişe koyup da oradan parayla geçireceksen yapma onu. Ben patika yoldan giderim.
arsam var.
Arabaya binmem, motosiklete binerim.
Bak bak abi bak. Arsan var. Şurası senin arsan. Tamam mı?
Abilerim bir şey sorabilir miyim?
Tabii tabii.
Buyur ablam, ne demek?
Hanginiz AK Partili?
Hiç, ben hiç parti tutmam ulan. Görüşüm de yok.
İkiniz de aynı şeyi savunuyor musunuz?
Ha, görüşüm de yok. Bak, görüşüm de yok ablacığım. Ben parti aramıyorum ama ben görüşüm de yok. Görüşüm de yok. Ben sadece diyorum ki bir yol yapılıyorsa niye ona ücret ödüyorum?
O da aynı.
Neden ücret ödüyorum? Hayır abi diyor ki o devlet diyor çok iyi yönetmiş diyor. O yolu oraya sana yapmış. Yapmak zorunda zaten o yolu.
Yapmak zorunda evet zaten.
Mecburi yani. Bu ülkede sen de okulda başkan olduğun zaman ne yaparsın?
Bunun için para alınmaz ki.
Bak sana kızım diye konuşayım. elli dokuz, elli dokuz yaşındayım.
Sınıf defterini tutarsın.
Götür getir yaparsın yani o sınıf defterini müdür odasına.
elli dokuz yaşındayım. Bak bir örnek.
Yanlış mıyım?
Bir örnek vereyim.
Bu senin görevin yani.
Burası Elbak mağazası.
Yani yol yaptın diye para almak zorunda değilsin.
otuz senelik mağaza. Buranın otuz senedir bir müdürü var.
Evet.
Var. Her ay buranın kirasını veriyor.
Evet.
on bin lira da patrona kar veriyor. on bin lira bir genel konuşuyoruz. otuz sene sonra buraya bir patron geliyor, şey bir müdür geliyor. Her ay patrona otuz bin lira veriyor. Ve yirmi tane şube açıyor.
Gelip bana diyorsun ki sen bu hırsız. Ya bu hırsızsa önceki ne?
Anlayabildiniz mi? Ben anlayamadım.
Ben de anlayamadım abi. Çaktırmamaya çalışıyorum da.
Ben ne demek istediğini açık sözüne anlamadım. Gel abi.
Ben biraz cahilim, kusura bakma.
Biz şundan bahsediyoruz.
Yok abi ne demek?
Yok yok cahilim.
Cahili yoktur bu işin abi. Abi her şey her şeyin fiyatı yükseldi. Dolara bağladılar. Dolar düşürdüler şimdi. Bir miktar düştü tabii. Dolara düşürdüler ama fiyatlar hala yukarıda.
Neden düşmüyor peki efendim?
Neden mi düşüyor? E sen tamam neden düşmüyor?
Neden düşmüyor?
Ben şimdi bunu yirmi liraya aldım. on liraya satar mıyım?
Satamazsınız.
Yazın, yazın
Satmazsınız.
O yüzden de düşmez.
düşüyor.
<laughs> Ekonomi o yüzden de düşmez.
Yazın düşüyor.
Nasıl düzelir peki efendim?
Kışın düşmez. Kışın düşmez. Yazın.
Yönetim değişecek.
Değişince sizce her şey düzelir mi?
Deneyeceksin abi. Bu yönetir, düzeltmedi, bu yönetir. Bu yönetmedi, o yönetir. Değişerek düzeni sağlayacaksın. Değişmediğin sürece düzen düzelmez. Çünkü bu kaybetme korkusuyla çalışır. Bu kaybetme korkusuyla çalışır. Öteki türlü çalışmaz. Hani ki beni seçiyorlar der. Atar cebine, atar cebine, gider bir ada alır oturur.
Bazıları da efendim ekonominin iyi olduğundan da bahsediyor. Sizce neden iyi diyor?
Tövbe, ben hangi ülkede? Ben de bu ülkedeyim ya. Kim diyor ya? Önceden önceden bir pazara girdiğinde adam iki yüz lirayla sepetini doldurduyordu. Şimdi yedi yüz liradan aşağı çıkamıyor ya. Ben önceden, ben diyorum ya en basit ya, ben Irak'ta otuz beş T L'ye depoyu dolduruyorum. otuz beş T L'ye depoyu fulluyorum. Burada altı yüz elli liraya depoyu yarılıyorum. <laughs> Hangi ülkedeyiz abi? Gözünü seveyim. Ben de bu ülkede yaşıyorum. Onu diyen kim diyorsa ekonomi düzgün, söylesinler, beraber gidip alışveriş yaparım. Ben katılırım, gelirim.
Mevcut iktidarın bu gidişat düzeltebileceğine inanıyor musun?
Değişmediği sürece olmaz. Değişecek. Her zaman değişecek abi. Değiştireceksin. Bu yıl sen yönetirsin. Beğenmedik mi? Değiştir. Sen kaybetme korkusu olduğu zaman daha iyi yönetirsin. Bak her, herhangi bir şirkette bile müdürü değiştirirler. Neden? Kaybetme korkusuyla daha iyi yönetir. O yüzden diyeceğim de bu kadar. Allah yolunuzu açık etsin.
Abi hepsi bunların, bunların hepsi yalan ya. Niye yalan biliyor musun? Bak doları sekiz iken on sekize çıkardılar, on dokuza çıkardılar. Şu an dolar kaça düştü? on üç liraya düştü. Onun kutlamasını yapıyorlar. Ve buna ekonomi diyorlar abi. Çok saçma yani.
Ablacığım sana da sorayım. Evin ekonomisi sizde aslında.
Yok yok, bana bir bana hiçbir şey sorma.
Niye?
Bana beni burada konuşturmazlar.
İyi mi kötü mü?
Ben burada konuşursam kötü olur. Boş.
Yok ablacığım niye kötü olsun ya? Ablam konuşmak istemedi. Abicim size soralım efendim. Ekonomiden memnun muyuz?
Valla ekonomiden e, memnun musun derken e, belli kesimin ne olduğu belli. Kimdir bunlar ezilenler? Az emekli maaşı alanlar, yani üç bin lira, dört bin lira maaş alanlar, evi olmayanlar, az ücrette çalışan kişiler daima, şimdi değil, yıllardan beri aynı şey var, e, durum var. Bunlar daima ezilir. Diğerlerinin tuzlarının hepsi kuru. Milyarlık evler var, trilyonluk evler var. Bunların hepsi satılıyor. Adam e, dokuz yüz milyarlık eve diyor ki bir buçuk trilyon ve satılıyor. Demek ki bu millette, bu insanlarda para var. Ezilen kesim bellidir. Yani dediğim gibi e, az e, maaş alanlar, e, emekli kesimi, bunlar eziliyor. Diğerlerinin hepsi yalan yani.
Emekliler geçinebiliyor mu efendim? Ya da geçim zorlaştı mı?
Emekliler şöyle, emekliler şöyle, eğer kira veriyorsa, E, geçinmesi sürünmektir yani. Ama kira vermiyorsa bir nebzedir. Emekler de değişiyor. Evi malı olanlar var, evi olanlar var. Ee, hiç evi olmayanlar var. Anlatabiliyor muyum? Ezilen kesim yıllardan beri böyledir. Bu şimdi değil yani. Bu otuz sene önce de aynıydı yani.
Peki gidişatı nasıl görüyorsunuz? Nasıl düzelir?
Yani nasıl düzelir? İnsanların önce bir namuslu olması lazım. Yani onun e, üniversite bitirmesi, efendim bir makam sahibi olması veyahut da çok zengin olması bir şeyi değiştirmez. Namuslu olması lazım. E, akıllı ve bilinçli olması lazım. Yani insanlar bu şekilde düzelir. Başka türlü düzelmez.
Ekonomik için, e, ekonomi için iyi diyen vatandaşlar da var. Sizce neden iyi diyorlar?
E işte dediğim gibi hani biraz önce e, evleri var, barkları var, kazançları yerinde olduğu için iyi diyor.
Hı hı. Şahsi baktıkları için mi iyi diyorlardır diyorsun?
Aynen öyle. Şahsi baktıkları için ama yani genelde dediğim gibi bak biraz önce tekrarlıyorum. Ezilen kesim bellidir. Bu şimdi değil. otuz sene önce de aynıydı. kırk sene önce de aynıydı. Böyle gidiyor yani.
Ne yapılması lazım sizce? Nelerin olması lazım?
Ne yapılması lazım? En alttan e, az maaş alan kişilerin, yani diyelim ki bugün e, nedir enflasyon şudur budur derken kira veren nedir İstanbul'da kira en ucuz diyelim ki
Maliye Bakanımıza göre e, şöyle Ekonomi Bakanımıza göre bin iki yüz altmış liradan başlar dedi şehrin göbeği.
İstanbul için mi? İstanbul için midir?
Evet.
Hayır. E, bin beş yüzden aşağı başlamaz. E, bunu iki bin kira diyecek veya iki kişi veya üç kişi aile içinde dört bin lira diyecek insan gibi normal, yani normal yaşayabilmesi için lüks değil. altı bin lira gelir olması lazım.
Peki mevcut iktidar sizce bu gidişatı düzeltebilir mi?
Düzeltemez. Mevcut iktidar değil, geçmişteki iktidar da düzeltemedi. E, mevcut iktidar da, iktidar da düzeltemedi ve gelecek olan iktidar da düzeltemez.
Neden düzeltemez?
İnsanlardan kaynaklanıyor. İnsanların e, şeyinden kaynaklanıyor. Yani e, ben nasıl olsa iyiyim diyor. Diğerine diyor ki bana ne diyor.
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın misali mi diyorsunuz?
E tabii yani insanlardan kaynaklanıyor. Yani bu e, sebebi bu yani.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Hiç kimseden yana hiçbirini beğenmiyorum.
Neden efendim?
Hiç kimseden de yani e, umudum yok yani. Dedim ya otuz sene önce de eskiden beri yok.
Umudumuz kalmadı mı?
Biliyordum. otuz sene önce de aynıydı. Ee, yani benim yaşım ona müsaittir. Ee, yine aynı. Gelecekte aynı olacak. Yani
Peki efendim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.